Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün buğday kontrollerindeyiz. Buğdayların son kontrollerini yapıyoruz. Çeşidimiz Tekira. Bu dönemde zenk, süne ve pasla ilgili kontrolleri yapacağız. Buğday başaklarımız gayet güzel bir şekilde. Halil abi buraya gelir misin? Buğdayımızda septoria hastalığı mevcut.
Tabii.
Tut. Şimdi abi hastalığı görüyor musun? Yaklaştır. Şimdi bak, septoria'yı görüyor musun? Septoria'yı.
Evet.
Bizim için bayrak yaprak önemli. Bayrak yaprağı bile vurmuş yani septoria abi. Sen ilk pasını geciktin abi. Normalde diz boyundayken bir pas uygulaması yapacaktın. Aynen abi. Yoğun, oldukça yoğun bir septoria var abi. Septoria'dan sonra zaten pasa dönecektir bu. Pas devam edecektir. Bak görüyor musun abi septoria'yı? Ne kadar yoğun olduğunu. Septoria'nın ne kadar yoğun olduğunu görebiliyor musun abi?
Aynen.
Çok yoğun bir şekilde. Başaklarda sarı pas hastalığı var. Zenkle ilgili herhangi bir sıkıntı yok şu an. Süneyle de ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Daha önce uygulama yapmıştık.
Yaptık.
Bir on beş gün önce mi falan?
on üç gün önce yaptık.
on beş gün önce yapmışsın. on üç on beş gün önce.
Hı hı.
Pasa bakacağım abi. Şurada bir sıkıntı var gibi. Var abi, sarı pas başlıyor. Görüyor musun sarı pas?
Hı hı.
Sarı pas başlıyor abi. Buna hemen bir uygulama yapmamız gerekiyor.
Hı.
Her zaman için abi korumak tedavi etmekten her zaman için hem maliyeti daha düşük hem de daha kolay. Ama buğdaya diyecek yok maşallah. Çok güzel bir buğday var.
Vallahi bilmiyorum artık, Allah esirgesin, bilmiyorum abi.
Çok güzel maşallah, güzel bir...
Göcekteyken de bir loğa vurdum buna.
Abi baksana. Yakınlaştırır mısın? Maşallah çok güzel bir buğday var burada. Bunun arkasına zaten ne ekmeyi düşünüyorsun abi?
Bakacağız. Gün gelsin yaklaşsın.
Abi son bir uygulama yapacağız.
Bundan önce potasyum uygulaması yapmıştın abi.
Yaptım. Gene olmazsa şeydirse alırım bir tane potos daha ver.
Yok abi şu an yeterli. Bir, tek bir potas uygulaması yeterli.
Yeter.
Çünkü zaten taneleri dolduracağı kadar doldurdu.
Yok süt.
Ya yok şu an dolgunluk yapacağı kadar yaptı abi. Zaten bu saatten sonra potas bunda çalışmaz.
Aynen.
Baksana maşallah.
Yok yok litreme.
Hektolitresi oldukça yüksek olur. Baksana maşallah çok güzel. Gerçekten gayet güzel. Baksana. Maşallah.
Allah herkese versin abi, herkese versin.
Amin abi. Yani gayet güzel bir şekilde abi.
Bazıları da şöyle baktım da daha çiçekte bak olan da var.
Abi buğdayda gizli döllenme var. Bunlar diyelim bu buğday kademeli bitti ya.
Heh. Heh, aynen.
Kademeli geldiği için bu ufak olanlar, küçük olanlar sonradan gelenler.
Evet.
Bak şimdi. Sonradan geleni görüyor musun? Bak sonradan geleni.
Aynen. Evet.
Şunun başağı ile şunun başağı bir mi mesela?
Evet. Bir değil cam arada hemen hemen bir hafta on mu var ya? Ondan sonra da öyle olur.
Bak mesela şu, şu kademeyi görüyor musun?
Evet.
Verim kaybına.
Aynen.
Diyelim bu elli gram gelecekse mesela örnek veriyorum.
O da otuz beş gram verir.
Bu da yani otuz beş gram falan gelir. otuz gram falan gelir.
Aynen.
Bu da aynı şekilde.
Evet.
Buğdayda buğday veya ne olursa olsun her zaman için tek yani tek seferde çıkış olmuş olsaydı bu sıkıntılar yaşanmazdı. Ama yine de güzel maşallah buğdayımız.
Yok yok. Allah esirgesin.
Şurada da
Örümceği gördün mü?
burada da uğur böceğimiz var. Koksinellit familyasından. Yaprak biti avcısı.
Ya şunları da besleyek dedim Ramazan. Şu küçükleri de besleyek kardeş ya.
Olmasa bir potas uygulaması yapalım şunlar için. Ufak yollu. Bizim için bayrak yaprak önemli abi.
Sen daha iyi bilirsin. Ben ne desem boş ver.
Şimdi bayrak yaprak dediğim abi, şu var ya, şu bizim için çok önemli.
Anladım.
Bu verimin yüzde kırk üçünü etkiliyor. Buraları bile yani nereden baksan hastalık.